Anadolu'nun Avrupa'ya açılan kapısı Türkiye'deki lojistiğin yeni üssü olacak. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü otoyol ağıyla birleştiğinde ticaretin rotası değişecek. Ege ve Güney Marmara bölgesinin ihracatı kırk bir milyar doları aşıyor. İhracat ürünleri her yıl bir buçuk milyon tırla Anadolu'dan Avrupa'ya ulaşıyor. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Marmara Denizi'ni çevreleyen otoyol projesiyle lojistikte yeni bir güzergah oluşacak.
Feribotla mevcutta kırk dakika süren deniz yolculuğu sadece altı dakikaya düşecektir. Aslında Çanakkale Köprüsü'nün içine alan bu Malkara Çanakkale Otoyol Projesi Marmara bölgesinde yapılmakta olan otoyol ringinin önemli bir parçasını oluşturmaktadır.
İhracat ürünlerini taşıyan tırlar Avrupa'ya ya Çanakkale Boğazı'ndan feribotla geçerek ya da İstanbul üzerinden ulaşıyor. Çoğu zaman iskeleler önünde kilometrelerce araç kuyruğu oluşuyor. Hava muhalefetinin de eklendiği günler yolculuk süresi uzuyor. Projenin tamamlanmasıyla hem feribot bekleme zorunluluğu kalkacak hem de İstanbul trafiği rahatlayacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı koordinesinde Malkara-Çanakkale arasında köprüyü de içine alan seksen sekiz kilometrelik bir yol ve on üç kilometrelik bağlantı yolu planlandı. Proje üç yüz yirmi dört kilometrelik Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale Savaştepe otoyolunun önemli bir parçasını oluşturuyor. Köprü ve otoyol projesi kapsamında dört viyadük, on iki köprü, kırk üç üst geçit ve on iki kavşak inşa edildi.
Bu proje tamamlandıktan sonra Malkara Kınalı kısmı artı Çanakkale Balıkesir kesimi de yapıldığı zaman Marmara bölgesinde otoyol ağı tamamlanmış olacaktır ve bu ringin sağlanmasıyla kesintisiz bir ulaşım imkanı Marmara bölgesinde sağlanmış olacaktır.
Köprü Malkara-Çanakkale Otoyolu'nun yüz bir kilometrelik güzergahının en önemli kısımlarından biri. Trakya ve Batı Anadolu'daki gıda, sanayi ve ticaret gibi sektörlerin ivme kazanmasında da büyük pay sahibi olacak.
Otoyol projesiyle organize sanayi bölgelerine talep hayli arttı. Ezine'de yapılan sanayi bölgesi şimdiden üç yüzün üzerinde başvuru aldı.
Köprü ile organize sanayi bölgesini ayıramayız aslında. İkisi de birbirinin bir bütünü gibi. Biga, Çanakkale merkezli olan organize sanayi bölgeleri de doldu. iki üç organize sanayi projesi daha var. Birincisi Ayvacık'ta, Tuzla bölgesinde Sera O S B. Yine Bayramiç'te yan tarafımızda e, hayvancılık O S B ve e, Çan'da da bir karma O S B düşülüyor.
Ekonomiye büyük canlılık sağlayacak köprü ve otoyol projesinin en çok soğuk zincire etki etmesi bekleniyor.
Özellikle e, sebze ve meyvede e, ulaşımla alakalı beklemede sıkıntı, soğuk zincirle taşınması gereken e, bölgelere e, ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorduk.